Dün Yusuf'la Yunus'un saçını kestirdim. Banyo yaptılar. Bugün de Rabia'yı banyo yaptım. Yıkadım kızımı. Değil mi kızım? Rabia'nın saçını zaten geçtiğimiz hafta kestirdiydim. O zaman yıkamıştım. Bugün de yıkadım. Bebeğim benim, meleğim. Günahsız sahabem, kuşum benim. Dilini çıkartma. Fıstık kızım. Bıcı bıcı mı yapmış benim kızım?
Evet.
Şampuanladı kafanı baba. Oh.
Evet. Öteki pikinci onu yaptı.
Evet. Sıcacık suyla şohbende. Oh. Açıldın mı? Serinledin mi?
Evet.
Evet. Şimdi de baba giyindirir. Nerede bezi? Altı numara bezi nerede lan bunun? Masanın altında mı? Elbiselerim burada. Dur hele ben bakarım hadi. Annen gelene kadar giydireyim ben seni.
Ele, ele, ele. Baba ben Yunus'a telefonu verdim.
Oy oy. Oğlum Yunus'a telefonu verdim diyorsun da. Kim ver dedi? Ben. E zaten biliyorum verdiğini o zaman. Niye söylüyorsun ki? Zeki çocuğum benim. <laughs> Kuş ağızlı. Bir oh de be. Düzgün de.
Oh.
Oh, oh.